Eğri ama düzelteceğiz. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Bahçelievler ilçesinin Şirinevler Mahallesi'nde sesleniyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde C H P'nin ya da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce Mansur Yavaş mı olsun, Ekrem İmamoğlu mu olsun diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir, yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
İkisini de sevmiyorum abi.
Yok, bir tanesini seçersen ikisini. İkisini o ayrı bir şey zaten. Yani.
Abi sevmiyorum, ona da yorum yapma.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Yani biz Selahattin Demirtaş istiyoruz da yani Ekrem İmamoğlu yani onu ne, ne bize yani öyle.
Her ikisi de olumlu değil, biliyor musun? Ya
bir tanesi, ikisi, ikisi de birisi olacak. Şık bu, başka şık yok.
E, Ekrem İmamoğlu çünkü
İkisini bir tanesi seçsin. Ekrem İmamoğlu tamam.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Yani daha çok Mansur Yavaş ön planda gözüküyor.
Yok, sizin adayınız. Siz kim istersiniz? Bu piyasaya boş verin. Sizin fikriniz önemli bizim için. Sizce kim kim olmalı?
Yani benim fikrim Bence e, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı olmalı, Ekrem İmamoğlu?
Ben e, Kılıçdaroğlu'na Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş abi.
İkisi arasında. Kılıçdaroğlu bu. Mansur Yavaş.
Şu anki yaptığı hizmetlere baksak olursak yani şey e, şu an Mansur Yavaş daha önde gidiyor.
Mansur Yavaş diyorsunuz.
çünkü Aynen. Çünkü İmamoğlu'nun şu an yaptığı işler gerçekten yani mesela geçen sel oldu. Adam tatilde yani.
Tamam, Hayır, Mansur Yavaş dedik.
Onun Kararsız.
Kararsız.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. C H P'nin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı olsun?
İmamoğlu olsun.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı?
E tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Ekrem
Yani evet, Ekrem İmamoğlu. Çünkü yani e, iktidarla baş edebilecek potansiyeli var.
Daha mı cevap?
yani, Tabii canım, yani şimdi Mansur Yavaş'ın şimdi kökeni belli. Onun için şeyin demokrat daha yapısı var. Yani biz onu öyle düşünüyoruz.
Ekrem İmamoğlu olsun dedik.
Evet.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu?
Şimdi şunu söyleyeyim. E, bugün bu şartlarda bence artık bir değişime ihtiyacı var bu ülkenin. Hani H D P derken işin biraz espritü tarafındayım ama...
Bu ikinci soru. Mansur Yavaş mı olsun, Ekrem İmamoğlu mu olsun?
Yok hayır, Mansur Yavaş değil. Mansur Yavaş'ın bir açıklaması vardı. Ankara'da kazanmış oyların tamamen benim inisiyatifim altında, kesinlikle benim kazandığım oylardı. O yanlış bir açıklamaydı. Bugün bu şartlarda Mansur Yavaş nerede bırakırsa bıraksın ben bir doğuluyum, asla ben eğer ki C H P verme taraftarıyız, verme taraftarı olsa Mansur'a yok.
O zaman Ekrem diyebiliriz.
Ekrem İmamoğlu diyebilirsiniz.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı olmalı, Ekrem İmamoğlu mu sizce?
Kesinlikle Mansur Yavaş.
H D P. C H P'nin adayı İmamoğlu mu, Yavaş mı?
Hiçbirisine.
Yok, Cumhurbaşkanı adayları Mansur mu?
Yok yok, hiçbirisine vermem ben.
Valla onunla ilgili bir fikir beyan etmek çok doğru olmaz ama e, yani şimdi herkesin söylediği, kamuoyunun e, söylediği, yani sanki Mansur Yavaş daha e, yakışır diye söyleniyor.
Mansur Yavaş olmalı. Eski milliyetçi olduğu için ona vermek istiyorum.
Abi Mansur Yavaş olmalı bence.
İkisi de benim için aynıdır ama Ekrem İmamoğlu olsa tabii ki daha gönülden veririm.
İmamoğlu daha iyi.
Bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Mansur Yavaş. Hangisi C H P'nin adayı olsun?
İmamoğlu. Mansur Yavaş.
Bence Mansur Yavaş olmalı.
Olmalı.
Abi ha, C H P de gelse aynıdır. AK Parti.
Yok yok, adayı kim olsun? O ayrı bir adayı.
İmamoğlu.
Yaşam, geçim nasıl bir genç olarak?
Abi vallahi zor. Ben şu an çiğ köftecide çalışıyorum. üç bin iki yüz elli alıyorum. Asgari ücret de vermiyor. Aynen. on iki saat çalışıyorum. Vallahi geçim zor abi. üç bin yüz elli lira kira veriyorum. Abi geçinemiyorum ben. Ortak kalıyoruz da yetmiyor yani abi. Vallahi çok zor olmuş vallahi.
Ama biraz acımasızlık değil mi ya?
Vallahi...
Duymasın ama çiğ köfteci duymasın.
Vallahi duymasın da yani zor abi vallahi. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Bence Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu olmaz büyük ihtimalle zaten.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Vallahi Mansur Yavaş daha.
Mansur olsun.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ya Allah Yavaş bence. Yavaş. Yani ben aslında ben buralı değilim, ben Vanlıyım.
Tamam.
Yani bence Yavaş.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Mansur Yavaş daha iyi. Açık ve net yani.
Tamam.
İmamoğlu diyorum. İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu severim.
Tamam.
Mansur olur.
Mansur olur. Hayır, konuşmak istedim. Buyur, ne diyeceksin?
Abi ekonomi kötü.
Sen ne yapacaksın ekonomi?
Ben on üçüme geçiyorum.
on üçüne geçiyorsun. Ne yapıyorsun?
Okuyorum abi.
Niye kötü? Baban senin para vermiyor mu sana?
Veriyor.
Yetmiyor mu?
Yetiyor da.
Vallahi şimdi İstanbul'da olduğumuz için hani İstanbul'da olduğumuz için hani Mansur Yavaş'ı tanımıyorum ama Ekrem İmamoğlu. Evet.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı olsun, Ekrem İmamoğlu mu olsun?
Vallahi bilmiyorum da. Onu da düşünmedim daha.
Tamam.
Mansur Yavaş olsun.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de belediyeci adamlar aslında.
Evet, işte bir Cumhurbaşkanı geçiyor.
evet. Cumhurbaşkanı olarak ikisi de yakın gelmiyor şahsen. Çünkü belediye olarak daha başarılılar.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.